Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar yine öğretmen atamalarından konuşacağız. Bir 5-6 gündür video çekmiyorum. Bir dedemizi kaybettiğimiz için memlekete gidip gelme durumumuz oldu. Ondan dolayı bu atama sürecinde, öğretmen atamaları sürecini yakından takip edemedik. Zaten yakından takip etsek de edemesek de aslında pek bir şey fark etmiyor. Çünkü 5 gün geçmesine rağmen hala bir gelişme yok. Hala bir ne olacak, ne bitecek buna dair bir durum yok. Bekleyip göreceğiz bakalım. Tabii ki bizim yine beklentilerimiz Mart ayına kalmıştı. Biliyorsunuz ki Ekim ayından beri sürekli ertelediğimiz bir süreç var. Artık bunu ne zamana kadar, nereye kadar erteleyeceğiz inanın bilmiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar bu süreçte benim canımı sıkan bazı durumlar oldu. Nelerdir? Şimdi biz öğretmen atamalarıyla ve mülakatla alakalı çokça kez video çekmiş birisiyim ben. Gerek kendi arkadaşlarımızdan aldığımız desteklerle, gerek kendi şahsi yorumlarımızla ben bu videoları çekiyorum ve atama bekleyen öğretmenlere destek olma adına böyle bir platform kurduk ve buradan da sesimizi duyuruyoruz. Çünkü neden? Bazı şeylere ses olabilmek ve meslektaşlarımın olası haksızlıklara karşı boyun eğmemesi adına ve onlar adına bir ses olma adına ben buradan videolarımı çekiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, canımı sıkan ne? İlk önce bu konuya geleyim. Canımı sıkan durum, ben mülakatlarla alakalı ve öğretmen atamalarıyla alakalı çokça kez video çektim ve bu aralarda hem mülakatla olsun hem öğretmen atamalarıyla ilgili olsun çokça kez hakaret aldım. Yani ağza alınmayacak laflar, özellikle bunlar videoların yorum kısımlarına atılıyor ve bunlar da incelemeye düşüyorlar ve bu incelemelerden tabii kimse görmüyor bu yorumları. Sadece ben görebiliyorum. Çünkü YouTube otomatik olarak algıladığı bu kötü yorumları inceleme kutusunda bekletiyor. Benim onayladığım oradan geçiyor, onaylamadığım oradan geçmiyor değerli arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Sadece tek bir kişinin ettiği hakaretleri ben bir dava etmiş olsam yani mükemmel bir tazminat kazanabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bir hakaret değil, iki hakaret değil, adam bir cümlede 10 tane küfür <laughs> söylemiş bana, yani o kadar söyleyeyim ben size. Böyle ağzıma gelemeyecek şeyler. Şimdi bizim videolarımızı izleyen, bizi uzun süreden beri takip eden insanlar zaten bizim nasıl bir karaktere sahip olduğumuzu, nasıl garantici bir insan olduğumuzu ya da insanlara Yukarıdan bakıp ya da aşağıdan bakma durumunun olmadığını zaten bilirler. Yani destek olduğumuzu kısacası bilirler. Ama tabii ki son zamanlarda videolarımız özellikle daha fazla izlenme ve daha fazla abone aldığı için yeni gelen arkadaşlar bu durumları idrak edemediler ve çokça hakarete maruz kaldık. Tabii ki eleştirmeye ben her zaman varım. Sıkıntı yok. Benim konuşma tarzımı eleştirebilirsiniz. Benim yorumlarımı eleştirebilirsiniz. Benim ses tonumu eleştirebilirsiniz. Yani fark etmez, size uygun <laughs> olamayabilirim ya da düşüncelerimiz aynı yolda birleşmeyebilir. Ama bunu tatlı bir dille söyleyebilirsiniz ki bu söylediklerinizi de zaten beni Instagram'dan ekleyip de bazı konularda eleştiren arkadaşlarımız da var ya da destek alan arkadaşlarımız da var. Ben özellikle Instagram'dan yazan arkadaşlarımızı bugüne kadar geri çevirdiğim hiçbir insan olmadı. Ne sorusu olursa olsun eğer dönebileceğim bir şeyse hocam bu durum böyle böyledir. Ama bilemiyorsam da hocam ben bu konuda size yardımcı olamam kusura bakmayın deyip geri çevirmişimdir. Ama yazmadığım olmamıştır. Her bir yazıya, soruya cevap vermişimdir. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi bu hak mıdır, reva mıdır? Ben aylardır mülakatla alakalı videolar çekiyorum, mücadele ediyoruz. Öğretmen atamalarının fazla olması adına da bazı şeylere mülakatla ve öğretmen atamalarıyla alakalı mücadele veriyoruz. Yani bir yerden bir yerden bizim bir ses olmamız lazım. Bir yerden sesimizi duyurmamız lazım ki öğretmenlerin sorunlarına yönelik bazı şeyler konuşulsun diye. Ama işte dediğim gibi bazı durumlar canımızı sıkıyor. Gerçekten yani tek bir kişinin bir iki cümlede kullanmış olduğu hakaretleri ben bu arada toplayıp bir dosya hazırlasam, bunu avukata versem gerçekten yani çok farklı şeyler olur. Yapmıyorum ama yapmak durumunda da bıraktırmayın beni. Çünkü gerçekten bir eleştiri vardır. Bir de küfür babında eleştiri vardır değerli arkadaşlar. Bunun tozunu aşmayalım. Biz burada insanlara hitap ediyoruz. Ben nasıl ki alaylayıcı bir şekilde düzgün bir üslupla konuşmaya özen gösteriyorsam ben de aynı karşılığı sizden beklerim. Biz burada hayal satmıyoruz. Biz burada gerçekleri gösteriyoruz. Öğretmen atamalarına yönelik süreci yakından takip ediyoruz. Her gün yeri geliyor, her gün bundan önceki videolarımızda video çektik. Gündemle alakalı olan, öğretmen atamalarıyla alakalı olan gündemi burada her gün sizlere sundum. Yani 10 tane öğretmen sayfası takip edeceğinize sadece beni takip etseniz o günkü gündemi ve öğretmen atamalarıyla alakalı süreci öğrenebilirsiniz. Ama bu kadar da eleştiriyi ben kabul etmiyorum. Eleştiriyi kabul ediyorum ama bir üslup önemli. Bu üslubu lütfen aşmayalım.
Tabii ki biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Çünkü ben bu işi yıllardır yapıyorum. Neler neler söylendi, neler neler ağza alınmayacak kelimeler söylendi. Yani ben buradan giriyor, buradan çıkıyor. O konuda hiçbir sıkıntım yok benim. O konuda rahatım. Eleştirileri kabul edilebilecek bir yapıya sahibim. Bundan da mutlu olurum. Ama dediğim gibi parantez içinde üslup, üslup önemli. Eğer bu kötü lafları eğer bir öğretmen söylüyorsa ben bunun da öğretmenliğinden şüphe ederim değerli arkadaşlar. Çünkü öğretmen olamamıştır o kişi ki böyle böyle kelimeleri söylüyor. İleride bir öğrenciyle bir münakaşaya girdiğinde ya da bir öğretmen arkadaşıyla münakaşaya girdiğinde örnek olamayacak şekilde davranırsa senin eğitim sisteminde de yerin yoktur diye düşünüyorum. Ondan dolayı da değerli arkadaşlar sıkıntı yok. Atama süreciyle alakalı videolara biz devam edeceğiz. Burada sadece içimi sıkan bir durumu sizle paylaştım. Ondan dolayı da hem mülakat süreci hem atama, öğretmen atamalarıyla alakalı süreci yakından takip etmeye devam edeceğiz. Yine her gün videoları çekmeye devam edeceğim. İnşallah bir sıkıntı, aksilik olmazsa. Söyleyeceklerim bu kadar. Şu anlık diyeceklerim bu yani. Başka bir şey de demek istemiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.